Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 28 Nisan 2024 oldu. Pazar günündeyiz. Hepinize güzel pazarlar. Yarın pazartesi iş var. Aklıma geldikçe moralim bozuluyor ya. Çalışmayı hiç sevmiyorum. <laughs> Neyse ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de like mike arkadaşlar ne varsa yapıştırın. Abonelik mabonelik gelsin. Hadi akıtın şöyle, ben de Sesli Gazete'de neler varmış bir bakalım hadi. Evet, Nedim Şener denen bir dallama var. Bu uyuz uzun zamandır böyle çıkışları yoktu. Galiba kendisini biraz hatırlatmak için böyle bir çıkayım ortaya falan demiş yine. Gerçi bu tip lafları, bu tip sözleri bu adamlardan duymak çok normal bir şey. Demiş ki biz Amerika ile sorunlarımızı konuşarak değil, ne olabilir boşluğu siz doldurun desem, hani ne bileyim diplomasi yoluyla işte çözeriz bilmem ne falan değil. Böyle, böyle bir adam bu. Çünkü bunlar düşünerek konuşan adamlar değil. Yani düşünüyorlar da mabadıyla düşünen adamlar bunlar. Savaşarak çözebiliriz demiş. Bak bak sen savaşarak nasıl, nerede, hangi cephede savaşmayı düşünüyorsun Amerika'yla? Tabii savaşacak olan sen olmadığın için, savaşacak olan fakirin çoluk çocuğu olduğu için senin için hava hoş değil mi? Dallama. Hayret bir şey ya, savaşarak çözermiş. Git savaş, git Amerika'ya bir bilet al, <laughs> gönderelim seni, olmazsa biz para da toplarız yani. Amerika'yla nerede, hangi cephede savaşacaksın? Hıyar. Nedamet Şener. Evet, Mehmet Şimşek, artık bunu da her gün görüyoruz. Enflasyon düşecek ya, yaza düşecek yani. Yaza derken dün söyledi yani yaza düşer enflasyon diye de yani hangi yaz olduğunu söylemedi. Onu da bir dahakine söyler artık. Yani 2038 yazımı, 2045 yazımı falan onu söylemedi ama bir yaza düşer. Zaten enflasyonun öyle bir özelliği var. Yani yazları düşüyor enflasyon. Şimdi bu Mehmet Şimşek şey yapmış arkadaşlar, Anadolu Ajansı'nın ekonomi sayfasını, tweetini retweetlemiş. Bu Anadolu Ajansı ne demiş arkadaşlar? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kayıt dışılık ve hatalı KDV ile mücadelesi sürüyor. Bak sen, tabii vergi çok önemli, vergi çok kutsal bunlar için. Vatandaş vergiyi verdiği zaman o çok kutsal, çok kutsal oluyor. Ta ki kendilerine gelene kadar. Kendileri verince olmuyor. Kendileri verince vergi affı filan çıkartıyorlar. İstanbul'da yılbaşından bugüne kadar 33.360 denetim yapıldı. Öyle kuruş kuruş yani 33.360 kişiden 10 lira vergi işte fazladan toplasalar işte ne kadar yapacağını siz hesap edin. Uyumsuzluk gösteren mükelleflere yaklaşık 1,5 milyar lira ceza kesildi.
İstanbul Vergi Dairesi Başkanı Rıza Bilgiç, vatandaşlara alışveriş sonrası aldığınız fişlerde KDV oranlarını kontrol edin çağrısında bulundu. Ya zaten bir ülkede yani hani vatandaş artık aldığı tiketteki o işte neyse fişlerdeki KDV oranını kontrol edecek duruma geldiyse zaten kontrolsüzlük baştan çıkmıştır. Yani bu fişi kesen, o makinayı düzeltmeyen adam zaten ülkede kontrol olmadığını bildiği için bunları tevessül ediyordur. Her şeyde olduğu gibi yani sadece bunda değil. Türkiye'de niye biz işte her gün haber yapıyoruz burada suç oranları niye yüksek? Cezasızlık var. Bir cezasızlık var. Ki bunlar da ceza, aslında ceza verecekleri falan da yok da artık kasada para kalmadığı için herkes, bütün AKP'liler, MHP'liler birleşip ülkeyi dolandırdıkları, sömürdükleri, kasadaki parayı bitirdikleri için o parayı tekrar yeniden kazanmaları, daha doğrusu yeniden bir kaynak yaratmaları gerekiyor. Bu yeniden kaynak yaratmak da Türkiye için değil ha. Türkiye'deki harcamalar için değil. İşte kendi işte saray masrafları, şunlar bunlar, o yandaşlar falan, onların parası eksilirse ne olacak? Yarın öbür gün kazan kaldırabilir adamlar. Ondan dolayı. Çünkü öyle bir şey olsa bugün AKP'den CHP'ye geçen belediyelerde görüyoruz yani adamlar belediyede orada hizmet etmek için var olan bir kurum. Adam Bitcoin'e yatırmış parayı, bilmem ne yapmış, şeye son 3 günde yok 100 milyon liralık fatura kesmişler. Neler neler gördük burada, değil mi? Böyle bir dertleri var mı bu adamların? Yok. Şimdi böyle işte vergiyle alakalı şunları bunları yaptık filan diyor. Mehmet Şimşek de bunu almış, demiş ki kayıt dışılıkla amansız mücadele dönemi, vergi kaçırana taviz yok. Allah Allah. Vergi kaçıranları biz ancak haberlerde filan böyle konu olduğu zaman görüyoruz. Onlar da sadece gördüklerimizin yüzde kaçı, binde kaçı onu bile bilmiyoruz. Yani işte geçen Pati Swiss mi ne öyle bir şey. Pati Swiss de nasıl bir isim? Pati Swiss değil mi? Pati sanki hayvanlar için üretilen bir ürünün şeyiymiş gibi Pati Swiss. Burada işte 250 milyon euro yapmış. Euro, dolar, TL neyse ne yaparsa yapsın yani <laughs> biz 0 lira vergi ödemiş değil mi? Yani bütün bu AKP'lilerinden tut da o beşli çeteler bilmem 100 milyar liralık vergi affı, şu affı, bu affı, adamlar bir kuruş vergi vermiyorlar. Bir kuruş vergi vermiyorlar. Kaldı ki düşün yani bu Tayyip'idir bilmem nesidir. Bunun etrafındaki adamlar normalde her vatandaşın verdiği vergiyi gerçekten veriyorlar mı? Veriyorlarsa ne kadar veriyorlar? En azından hani sembolik de olsa bir öğrenmek isterim. Mesela Tayyip bu sene ne kadar vergi verdi? Değil mi? Vatandaş olarak hani onu bile bilmiyoruz, soramıyoruz, sorgulayamıyoruz zaten. Bu da çıkmış vergi kaçırana taviz yok, nah yok. Yani sizinkiler olduğu zaman vergi kaçırması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Şurada yukarıda biraz yukarıya çıkayım. Bir tane haber vardı. Profesör Doktor Behçet Özkara arkadaşlar. Ben tanımıyordum. Yani burada güzel bir açıklama yapıyor adam. Diyor ki Eskişehir'de vergi rekortmeni bir videosu var 2,5 dakikalık, 2 dakikalık neyse. Eskişehir'de vergi rekortmeni olmak için ödenmesi gereken vergi miktarını öğrendim.
Eşim de benim kadar maaş alıyor. İkimizin toplam ödediği vergiyle 100 bin lira alsınlar aylık. 200 bin lira bunların evlerine para girsin. 19 bin lira kaç para ver, asgari ücret. Hadi 200 bin lira girsin bunların evlerine. Eşim de benim kadar maaş alıyor. İkimizin toplam ödediği vergiyle Eskişehir vergi rekortmeni olabiliyoruz. Yani ki kaldı ki bunlar profesör olarak 100 bin lira falan kişi başı 200 bin lira evlerine giriyor mudur? O da bir soru işareti. Diyelim ki girsin. Yani bu şunu gösteriyor. 200 bin lira evine para giren bir insan vergi rekortmeni olabiliyor. Adam dumur olmuş. Bunu anlatıyor detaylı bir şekilde. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Kendimi enayi gibi hissediyorum diyor. Yani bu kadar Ferrari'si olan adamlar, şunlar bunlar değil mi Türkiye'de o zenginlik şatafat içerisinde yaşayanlar, evler, malikaneler, villalar, yatlar, katlar, bilmem neler değil mi? O lüks arabalarında bunları paylaşan AKP'nin çocukları bilmem neler falan. Onlar vergi rekortmeni olamıyorlar. Olamıyorlar çünkü bunlar kara para aklıyorlar. Nereden geldiği belirsiz paraları harcıyorlar, kullanıyorlar filan. Yok öyle bir para. Üzerine çökülmüş paraları bir şekilde aralarında pay ediyorlar. Neyse yani artık. Ama adam iki kişi çalışan olarak Eskişehir gibi Büyükşehir Belediyesi diye biliyorum ben Eskişehir. Sonuçta küçük bir şehir değil Eskişehir. Eskişehir'de iki kişi, işte profesör maaşı neyse aldığı zaman vergi rekortmeni listesine girebiliyor. Ama mesela ne bileyim bir AKP'li bilmem ne giremiyor vergi rekortmenleri listesine. <laughs> Ondan sonra da Mehmet Şimşek çıkmış işte vergide biz bilmem affetmeyeceğiz vergi kaçırana, şöyle yapacağız böyle yapacağız. Ha, yaparsın sen. Şöyle başka bir enteresan bir haber vardı. Antalya Limak Lara Oteli daha ucuz. Limak deyince acaba bunlarla bir Limak Holding'le bir bağlantısı var mı? Bir sürü şirket içinde bunlar değil mi? Orada belki Limak Holding'e ait işte bir yan holdingin işte bir otel işletmesi filandır yani. Limak Lara Oteli daha ucuz olduğu için İngiliz web sitesi üzerinden rezervasyon yapan müşteri Türk olduğu fark edilince 120 euro milliyet farkı ücreti tahsis edildi. Sen Türksün, biz sana geçireceğiz diyor. Yani biz yabancılara yapmadığımız, ki onların daha çok imkanları var, onlara yapmadığımız şeyi sana yapacağız. Biz senden alacağız onun parasını diyor. 120 lirada adam bir rezervasyon yapacak. İngiliz sitesi üzerinden geçince daha ucuz olduğu için o siteden satın alıyor. 120 euro daha ucuz veya neyse işte. Bu farkı da milliyet farkı. Böyle bir ibare de bu. Milliyet farkı ücreti. Milliyet farkı. Yani kendi vatandaşı, biz hep diyoruz ya, yani kendi vatandaşını bile aşağılıyor oradaki kurum, yani milliyet farkı. Sen daha aşağılık bir insan grubusun. Biz senden daha fazla alacağız diyor. Sen çünkü paryasın. Kendi vatandaşına 120 lira bir de milliyet farkı, onu söylemek de o acayip bir şey. Yani Avrupa'da falan böyle milliyet farkı diye bir şey yazamazsın. Öyle bir şey yok. Hani dersin işte Louvre Müzesi'ne 25 yaş altı Avrupa Birliği vatandaşına ücretsizdir diyebilirsin. Tamam mı? Bu başka bir şey. Ama Almanlara daha az ücretsiz, Fransızlara daha çok ücretsiz, böyle bir şey yok. Böyle adamlar 120 euro milliyet farkı ücreti tahsil ediyorlar olay ortaya çıkınca. Sonra da demin bir tane haber vardı. Kültür Bakanlığı bununla alakalı işte bir şey yapmış, buna bir cezai yaptırım uygulanacaktır falan diye otelde çıkmış, özür dilemiş. Türkiye'de çıkıp böyle yapılan bir şeyden dolayı birisinin özür dilemesi de o da gayet tuhaf, özür dilemiş işte, özür dilemiş, biz yanlış anlaşıldık, şöyle olacaktı böyle olacaktı filan falan vesaire. Sinan Ateş cinayetini suikast çetesine rapor eden fotoğraf ortaya çıktı. Tetikçiyi taşıyan kuryeden görev tamam pozu. <laughs> Görev tamam pozu aynı işte Hrant Dink meselesinde oldu yani, Hrant Dink'le Sinan Ateş'i karşılaştırıyor falan değilim yani. Aynı minvalde hadiseler. Orada da biliyorsunuz polislerle böyle işte aslanım koçum diyor <laughs> öldüren adamla fotoğraf çektiriyordu adamlar. Burada da tetikçi işte polisle değil ama işte sayılır. Yani işte görev tamam hallettim ben işi falan diye pozları ortaya çıkmış ama buna rağmen nedense o tetikçiyi bulamıyorlar, şeyi bulamıyorlar. Kim bu işte azmettirici, kim bu gitsen bunu öldür demiş, silahı kim vermiş, kimden almış falan, onların hiçbirini bulamıyorlar. Bu kadar da beceriksiz, bu kadar da kabiliyetsiz bir İçişleri Bakanlığı işte neyse MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı falan var. Bulamıyorlar hala. Niye? Buluyorlar da yani onun çünkü ucu MHP'ye çıkıyor. MHP ile doğru orantılı olarak tabii ki AKP'ye falan çıkıyor. İşte sarayın fışfışı falan bunun azmettiricileri, şimdi onlara mı ceza verecekler yani? Evet. Abdurrahman Dilipak. Çok enteresan bir çıkış yaptı arkadaşlar Abdurrahman Dilipak. Bir tweet atıyor. Abdurrahman Dilipak tweetinde diyor ki ne olacak şimdi? Böyle başlıyor. Her KHK'lı başına 8 bin, 10 bin arası, 10 bin euro arası tazminata hükmederlerse, parantez açalım. Dün işte ByLock'la alakalı hani Avrupa Birliği bilmem ne raportörü falan olur mu böyle şey falan demişti. Bunun gibi işte KHK'larla alakalı unuttum ismini, biliyorsunuz şey çıktı, karar çıktı arkadaşlar. Normalde o karara göre emsal teşkil etmesi gerekiyor ve tüm KHK dosyalarının aynı nedenle yargılanan işte ByLock'tur bilmem nedir, Bankasyadır. Onların hepsinin, o insanların hepsinin hapisten çıkması lazım. Öyle bir şey suç yok yani. İşte Tayyip böyle bir suç uydurmuş. Bundan sonra bu suç demiş. Ondan sonra da işte yeni anayasa yapalım diyor. Yeni anayasa yapınca ne olacak? Bu suç olmaktan mı çıkacak? Zaten sen suç olmayan bir şeyi normal anayasada suç yapmışsın. Yani yeni anayasa yapınca neyi suç olmaktan çıkartıp da neyi suç olma çerçevesine alacaksın? Şimdi orada işte bir cezalar falan var. Tabii devlet bazı o davalarda AİHM mahkum ediyor Türkiye'yi. İşte 15 bin euro, 20 bin euro, 25 bin euro. Bir iki gün önce de yaptığımız bir haber de vardı.
Şimdi Abdurrahman Dilipak da bunlardan dert yanıyor işte 8 bin 10 bin arası euro tazminata hükmederlerse 125 bin KYK'lı tahmin ediliyor. 1 milyar 250 milyon euro yani 50 milyar lira falan. Adalet Bakanlığı'nın bütçesine ciddi bir yük. Daha bu maddi tazminatın dışında ister misiniz hak kaybı sebebiyle memur ve çalışanlar için o günden bugüne tazminata hükmetsinler, onu da enflasyon farkıyla ödemeye mahkum edilsinler. Maliye Bakanı nasıl bu kadar para bulacak? Seyrey Lesen Gümbürtüğü 2016'dan bu yana 8 yılın faturası. Anayasa Mahkemesi'nin kararını takmıyorsunuz da AİHM'in kararını takmayabilecek misiniz? Şu anda takmıyorlar. Peki şimdi ne yapacaksınız? Bir de bunları göreve iade edeceksiniz. O kadar insanı nereye yerleştireceksiniz? Al başına belayı demiş. Yani bu kadar da tabii çok endişe etmesine falan gerek yok şeyin. Bu para bir şekilde bulunur. Devlet nasıl milletin parasına çöktüyse sonuçta bu para AKP çöktüğü devletin parasına çöktüğü gibi biliyorsunuz özel sektöründe insanların paralarına çöktü. Bankasıya çöktü, ona çöktü, buna çöktü. Şimdi bu para kendi AKP'lerin içerisinde dağıtıldı. Bu para dağıtıldı da yani bu parayı bunlar gidip meyhanede karılarla, yani tabir olduğu için karılarla yemediler, tamam mı? Bitmedi yani o para. Bu para bir yerlere yatırıldı, aktarıldı. Bunlar bir şekilde kullandılar. Rolex aldılar bilmem ne, işte Patek bilmem ne, saati aldılar, araba aldılar, malikane aldılar. Alırsın onlardan, satarsın onlara, tekrar alırsın ellerinden, ödersin. Yani bu KYK'ların sorunu değil. Yani şu andaki o işte zenginleşen sizin içinizdeki o adamlar AKP'liler, o kolunda 465 bin, 562 bin lira neyse o saati takan adamın parası nereden geldi sanıyorsunuz? Çöktükleri devletin malından, özel şirketlerin işte KYK'lar bilmem ne, mesela işte Hakan Şükür adamın mallarına mülklerine çöktüler. O parayı ne yaptılar bu adamlar? Yemediler. Yani onlar da kendi içinde değerlendirdiler yani. Araba aldılar, şunu aldılar, bunu aldılar. Satacaksın, onlara çökeceksin, ödeyeceksin. O KYK'ların sorunu değil. SSK ödeyeceksin yani. Bir de sonra ne olacakmış? Ne olursa olsun. Bundan dolayı devlet iflas mı edecek? Etsin. <laughs> Etsin kardeşim. Özel mülkiyete sahip çıkamıyorsa, sahip çıkmadığı gibi özel mülkiyetin ırzına geçiyorsa bir devlet <laughs> çöksün yani, öyle bir devlet devlet değildir zaten. Tabii bu çıktı. Sonra mesele biraz daha iyi anlaşıldı hemen bu tweetinden sonra. Dilipak'ın arkadaşlar AİHM'le alakalı bir mevzusu olmuş. Dilipak yazdığı yazılar nedeniyle zamanında Güven Erkaya aleyhine yüklü miktar tazminat ödemeye mahkum edilmiş ve tazminatı ödemeyince de evi satılmıştı. Daha sonra konuyu AİHM'e taşınmış. AİHM'de Mart 2014'te Dilipak'ın Avrupa İnsan Hakları Hakları işte mahkemesinin 6 ve 10. maddelerindeki haklarının ihlal edildiğine karar vermiş. Ancak tazminata hükmetmeyerek tarafları dostane çözüme davet etmişti. 15 Temmuz sonrasında Adalet Bakanlığı bürokrasisiyle yakın ilişkileri sayesinde bakanlıktan 15 bin euro ve 20 bin TL dostane çözüm önerisi yapılmış. AİHM de bu öneriyi kabul ederek dosyada ayrıca tazminata karar vermemişti. Şimdi adam onları düşünüyor. Muhtemelen 7 daha uzuyor tweet arkadaşlar. 7 başka haltlar da vardır. İnsan ister istemez tabii böyle tedirgin oluyor lan şimdi biz de sonuçta o kadar yazdık çizdik filan. Hani bizim de başımıza tekrar gelebilir. Yani o torbanın ağzı bir açılırsa, o KHK'lardan herhangi birine bir tazminat verilmeye başlanırsa o çorap söküğü gibi arkadan gelecek. Bunu biliyor. Ona işte endişesini, tedirginliğini yazsın. Bilmiyoruz işte Nedim Şener'in <laughs> parasını mı alırsınız kasasındaki hesabındaki artık o trollerden mi çıkartırsınız o bilmem Tuğrul bilmem neydi o Abdurrahman falan, onlar arabalarını satsınlar ödesinler yani. KHK'lıların sorunu değil bu. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2 gündür haberlerini yapıyoruz. Yeni müfredat, yeni müfredat, yeni müfredat yapacaklarmış. Şöyle olacak, böyle olacak da işte 35 tane işte konuyu çıkartacağız, sadeleştireceğiz. Bir şeyler bir şeyler söylüyor işte saçma sapan. Bu müfredat taslağıyla ilgili yeni detaylar ortaya çıkıyormuş. Okul öncesi eğitimdeki çocuklara eşarp takılabilecekmiş arkadaşlar. Okul öncesi, okul öncesi. Evet, bir de erkeklere de takke takarsanız o çok güzel olur yani. Çok güzel eşarpla takke takın. Heh, güzel olsun öyle. Çocukların da buna çok ihtiyacı var tabii. Çocuk yaşken oluyor yani daha. Ağaç yaşken eğilir misali. Eşşoğlu eşekler. Evet, İyi Parti. <laughs> Kendine İyi Parti. 5. Olağanüstü kurultayımızda İyi Parti'mizin genel başkanlığına seçilen İzmir Milletvekilimiz Sayın ne Dervişoğlu'ydu lan bu? Müsavat Dervişoğlu. Tebrik ediyor, başarılar diliyoruz. Demokrasi şöleni kongremizin partimiz ve ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını <laughs> temenni ediyoruz demiş. Şimdi bir hemen eski görüntüler tabii ki ortaya çıkıyor. Kimse bilmiyor yani bu adamın. Şimdi düne kadar kimse bilmezdi. Hemen ortaya çıktı. MHP'nin ta zamanındaki bundan 10 yıl önce işte kongre mongre yapıldı, yapılacak, yapıldı, yapılacak. İşte sarayın fışfışı orada kalması için işte Türkiye'deki hukuk sistemi AKP falan çok mücadele etti. Ondan sonra da Meral Akşener başlarım lan işinize dedi. Gitti başka bir parti kurdu. Böyle sonuçlanmıştı olay. O zamanlar işte MHP kongresi sırasında bu Müsavat Dervişoğlu'nu sakinleştirmeye çalışan adamlar, çek lan dokunma bana bilmem ne bilmem böyle heriflerin. Yani adamın kaba saba tavrı bilmem ne zaten MHP'li olduğu, nereden geldiği, hangi kökenden geldiği belli oluyor. Yontulmamış bir kereste hesabı. Çok güzel, tam partilerine yakışır bir adamı da seçmişler.
Kaba saba biraz işte Mehmet Ağar tarzı mı diyeyim, ne diyeyim böyle. İyi Parti'ye güzel olmuş. Muhtemelen de bu İyi Parti bu adamla MHP ile tekrar birleşir diye tahmin ediyorum. Bir etsin, ben çok istiyorum yani MHP ile birleşsinler mümkünse. <laughs> Hümmetinin lideri arkadaşlar dün söylemiş bunu, Allah Allah. Demiş ki biz Allah'a ve hesap gününe inanıyoruz demiş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, biz de inanıyoruz. Yani <laughs> sen tabii biz Allah'a hesap gününe inanıyoruz deyip işin içinden sıvışmaya çalışıyorsun. Ama daha sen o hesap gününe gitmeden hesap vermen gereken binlerce dosya var. Senden hesap sormak isteyen yüz binlerce insan var. Yüz binlerce insan. Sen tabii böyle o kolayından hesap günü orada görüşürüz ya. Ben bir öleyim de ondan sonra şimdi ben ölene kadar beni rahatsız etmeyin. Orada hesabınızı alırsınız öyle. Çok iyi ya, çok iyi. Maşallah. Hesap gününe inanıyormuş hiç ama hesap gününe inanıyor gibi bir tavır içerisinde değilsin. Çalmaya, hırsızlığa gelince ne yapacaksın? Yani son gün ölmeden önce <laughs> şefaat dilenip ne bileyim tövbe edip falan öbür tarafa öyle mi gideceksin? Veya Gestapo şefi gibi gidersin. Kaç yaşındasın şimdi? 73-74 yaşından bu adam kaç yaşında? Gidersin bir umreye daha, hacca daha, orada bir daha resetlersin yani bütün yine resetlediğini sanarsın. Ondan sonra herkes gibi geberip gidersin. Büyük birlik ruhuna sahip vatanseverler, milletperverleriz demiş Büyük Birlik Partisi. Neydi bu adamın adı? Konuşuyor bir yerde. Şimdi Mustafa Destici, vatanseverleriz, milletperverleriz. Bunlar hep vatansever, milletperverler. <laughs> Biz vatan haini olanlar bizleriz. Konuşmasını şundan aldım. Burada şey diyor işte, biz diyor 2012'de mi ne Gazze'ye gitmiş bu galiba. O zaman Gazze'ye gittik diyor, bilmem ne diyor. Biz diyor bunun o sorunlara çok böyle hassasız biz diyor. Gazze Filistin meselesinde bilmem ne filan. Ama senin BBP kurucularından adam işte fabrikatör, İsrail'in en büyük kablo tedarikçisi, bu ortaya çıktı. Ha yani sen 2012'de Gazze'ye gittin diye ne yapalım yani? He tamam o zaman kabloyu siz satmaya <laughs> devam edin. Siz de böyle ne kadar dürüst adamlarsınız demeye devam mı edelim? Sizi eleştirmeyelim mi yani? Yani istediklerini yapsınlar bunlar. Ticaretleri bozulmasın, devam etsinler, para kazanmaya devam etsinler neyse. Ondan sonra İsrail biz Filistin konusunda çok hassasız demeye de devam etsinler. Ama kimse de bunları eleştirmesin. Niye eleştiriyorsunuz? Biz 2012'de Gazze'ye gittik. Ne yaptınız Gazze'ye gidip? Ne oldu yani? Gazze'ye gidince ne oluyor? Gazze'ye gitmiş olmanız size ticaretinize, kablo ticareti yapmanıza şey mi sağlıyor yani? Devam ediyorsunuz. Bir şey olmuyor mu yani? Ben konuşamıyorum. Bitti zaten, sinirlendim. Eşşoğlu eşeği. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Selamlar.